Yaşadığı toplumun değerlerini, değişen alışkanlıklarını, dönüşümlerini ekrana taşıyan Devir Değişiyor, bu hafta Avrupa'da Türk mutfağını gündeme getiriyor. Anadolu'nun binlerce yıllık lezzet mozaiği Avrupa'da ne tür bir değişime uğradı? Yöresel yemeklerimiz Avrupalı'nın damak tadına uyum gösteriyor mu? Türk mutfağı Avrupa mutfak kültüründen ne kadar etkilendi? Avrupa'da Türk mutfağını yaşatan işletmeciler, aşçılar, garsonlar ve seyirciler bir araya geliyor. Tüm bunlar ve Avrupa'daki Türk mutfağı ile ilgili daha birçok merak ettiğiniz konu cumartesi akşamı Devir Değişiyor da. Sabri Uçar Çalışkan'la Devir Değişiyor, A T V Avrupa'da.